Merhabalar Çağrı.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Bir at oyun sonundayız. Kazanmak istiyoruz. Bütün taşlar eşit. Siyahlarla oynamaktayız. Böyle bir hamle belirledik kayıttan evvel. Şahı uzaklaştıracağız. E üç piyonunu alacağız ve D piyonuyla kazanmayı hedefleyeceğiz. Bu çerçevede hareket edelim. İlk hamlenin at D üç olduğunda hemfikir miyiz Çağrı?
Hemfikiriz hocam.
Tamam.
Yapabiliriz.
Daha iyi bir hamle kabaca baktık görememiştik. Yani piyon zaten sürülmez. Bu piyon ilerlese, tabii bu piyon ilerlese at gelir.
At E altı bakmıştık.
Başka da neler yapılabilir bilmiyorum ama sanki en temizi şahı uzaklaştır ve merkezdeki piyonu al gibi bir fikir olabilir değil mi?
Bir de at E altıya bakmıştık hocam.
At, at E altı tabii böyle kabaca bir göz atmıştık ama bu ilerler, tekrar istediğimizde başka türlü gelişebilir demiştik.
Onu sevmemiştik.
İstersen at D üç oynayalım.
Oynayalım hocam. Olur.
Hadi bakalım, ilk hamleyi hızlıca belirleyip yapıyoruz.
Yapalım.
Evet.
Evet.
As- aslına bakarsan Çağrı içimden geçmişti. Şah F bir oynar bu. Çünkü oynadığımızda at en azından boşta kalmaz diye düşünmüştüm. Biz tabii kendi tahlillerimizde şahı buraya, daha sonra belki buraya, belki tekrar geriye gibi şeyler düşünmüştük.
Hı hı.
Bu da gayet makul bir hamle. Atı tutuyor neticede. Şimdi Çağrı ne tavsiye edersin?
Piyon Piyon alabiliriz.
Piyon alacağız. Haricinde bir hamle var mı Çağrı?
Haricinde bakalım hocam.
Yok gibi değil mi?
Başka bir şey yaparsak mesela at C üç istiyor mesela.
At C üç oynar. Bu defa böyle yaklaşsak tekrar gelir.
Piyonu var. Hocam.
Tekrar gelir. Geri gideriz. Ha, zaten, zaten piyonu var tabii, doğru söylüyorsun. Zaten adam akıllı bir hamle görünmüyor. Şah E üç çok aşikar değil mi?
Yani hocam aynen.
Ne dersin, oynayayım mı?
Şah F beş yapsak mesela. Öyle alternatif olsun diye.
Tabii değerlendirelim.
At C üç oynayabilir.
At C üç, o da burayı ister. Biz onu böyle tutabiliriz.
Aynen.
Bilemiyorum.
Yani yine bir piyon üstün çıkıyoruz aslında. Ama nasıl olur ben de bilemiyorum.
Fakat bizim şahın E üçe gelmesi rakip şahı da kısmen kısıtlıyor. Biraz daha zorlayıcı bir pozisyon oluşturuyor. Hızlıca D piyonunun önünü açıyor. Yani böyle baktığımız zaman yeni şeyler aramaya gerek var mı diye düşünüyor insan.
Ne dersin? Almalı mıyız?
Hayır hocam.
Almalı mıyız? Yeni şeyler mi düşünmeliyiz?
Sesiniz biraz güzel.
Bir kesik geldi Çağrı, tam anlayamadım.
Sanki almalıyız buraya hocam.
Almalıyız diyorsun. Alıyorum.
Olur hocam. Alalım.
Tamam. Buraya kadar güzel geldik. İki hamle. Hızlı tahmin ettik. İyi geldik Çağrı. Şimdi nasıl kazanmalıyız?
Evet.
Bu atın G üçe gelmesinde bir fikir var mı? Çatal fikri.
Yani aynen. Bunu G altı sürerek engelleyebiliyoruz.
G altı. Fakat ihtiyaç var mı? Daha hızlı bir şey yapılabilir mi?
Hı hı.
Ya da bak Çağrı, şöyle de bir hamle var. At çatalı. At çatalı. Hem bunu hem bunu iste. Bir yere kaçtığı zaman, şimdi buraya gelip bunu da isteyemiyor tabi. Bir yere kaçtığı zaman şah çeksin vesaire fark etmez. İki piyon öndesin. Net kazanç değil mi?
Ya. Bir de şöyle bir şey var hocam mesela. Şah F beş yaptık diyelim.
Şah F beş.
F dört yaptık diyelim.
Evet.
At F beş var. O çatal atmış oluyor.
Böyle aldık.
O da gelir aslında.
Aldı. Evet. Bu sanki yetmeyecek. Çok iyi gördün Çağrı. Burası biraz sıkıntılı.
Şahı da güzel yerde.
Evet.
Beraberliği yakalarsak.
Yakalayabilir tabii. Öyleyse ne yapmalıyız? Düşünmek lazım.
Hı.
Beğenmedik evet. Şu hamleden dolayı beğenmedik. Çatal atmak istiyor. Tabii az evvel sen sürelim demiştin. Belki değerlendirmek gerekir.
Belki olabilir. Aynen. Atı çok kısıtlıyor o.
Hakikaten gelemez, gelemez, gelemez. Tekrar dönebilir.
Ha, evet, bunu yapabilir.
Döndüğünde belki biz değişelim hadi gel deriz. Daha sonradan onun G beşini de alırız.
Hı hı. Ha, çok güzel duruyor hocam aslında bu.
Tabii gel de...
Piyonumuzu isterse B piyonunu bitiririz.
Hı hı. Gel değişelim dediğimizde değişmek istemeyebilir. Ama bu defa da hızlıca piyon hareketlenir.
Aynen.
G altı. G Her şey güzel, evet.
Her şey güzel gözüküyor.
G altı haricindeki hamlelerde F beş kullanabilir mi? Şunu beğenmedik. Şahı ileriye atsan nereye varacaksın, değil mi? <clears throat>
F beş kullanılabilir hocam aslında. Çünkü G altı sürdüğümüzde bir daha isteyecek o piyonu.
Tam anlayamadım Çağrı, nasıl?
Mesela şöyle gelişecek. Şah F üç oynadık diyelim.
Evet.
At F beş yapar. yapar.
Evet.
G altı süreriz.
Tamam. Buradan çat.
Burada ister at H dört yapar, ister at E yedi yapar.
Tabii, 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 tabii Çağrı. Bunların hepsi doğru fikirler. Dolayısıyla bu hamleler bize G altıyı işaret ediyor. G altı oynamalıyız sanki.
Aynen. Ya at oynamalıyız hocam bence de.
Tamamladık mı değerlendirmeyi?
Bence tamamladık. Atla bir şey yapabiliyor muyuz hocam mesela? Atla herhangi bir hamle yapsak.
Evet. Bakalım tabii. Ama atla ne yaparsak yapalım çatalı var Çağrı. Öyle bir sakıncası var.
Hı? Yok, hiç bakmaya gerek yok aslında.
Tabii gerek yok. Çünkü burayı düşürürse biraz sıkıntı olabilir bize.
Aynen.
Öyleyse <clears throat>
E altı.
geliyorum.
Olur hocam. Gelelim.
Ha, haydi bakalım Çağrı. Evet. Yine de oraya mı?
Oo.
Satranç, satranç. Ah bu satranç sürprizlerle dolu. Tamam, beyaz kaybedecek belli ama işte düşünmediğim bir şey yapıyor adam.
Aynen.
Kaybetse bile güzel bir şey yaptı Çağrı.
Bence de hocam. <laughs> Beyazlarla yapmak lazım bunu yani.
Evet, evet. Sanki son mermi, son şans, belki kandırırım. Ortalığı karıştırma hamleleri. Kaybederken hep yapmak lazım Çağrı.
Hı hı.
Çağrı bu alınır değil mi? Ya da almadan mı oynayacağız? Aldığımız zaman acaba yetmiyor mu?
Belki de öyle bir şey olabilir.
Bu da bir ihtimal tabii. <clears throat> Hesaplayalım. Evvela alış hesaplayalım Çağrı. Aldık. Hemen G altı.
Atla yetişebiliyor muyuz acaba?
G yedi. Sanki yetişemiyoruz Çağrı.
Yok, yetişemedik galiba.
Yetişemiyoruz. Biz bunu almayacağız. Çünkü bir, iki. Hadi böyle üç desek sürdü. Hayır, hayır, hayır. Yetişemiyoruz Çağrı. bir, iki.
Aynen.
Böyle gelsek üç. Ha, bir şah çekip manevra yapsak öyle bir şey de yok. Biz bu atı almayacağız.
Hı.
Sürpriz bir hamle çıktı ama neyse ki doğruyu yaptık.
Aynen. Hemen almadım.
Nasıl, nasıl oynanır? Üstüne mi gelmeliyiz? Çatal atalım mı?
Çok iyi fikir hocam aslında. Çatı atmak.
En azından işi iki piyona piyonsuzluk oyununa çeviririz.
Hı hı.
ikiye sıfır yani.
Aynen. Olabilir hocam öyle.
Olabilir. Şunu yaptığımızda çok rahat bir piyon daha kazanmıyor muyuz?
At E yedi oynasa.
At E yedi. Tamam, bir hamle tutabilirim onu ama burayı da istiyor değil mi?
Aynen. Orayı da istiyor.
Güzel oynadı. Zorlayıcı oynadı hakikaten.
Dikkat etmek lazım.
Nereye oynayacağımı bilemiyorum. Bu sualin en zor hamlesi sanki Çağrı.
Sanki hocam. At E yedi hep bir tehdit aslında.
Evet evet.
Tabii şöyle yapılabilir hocam. Mesela F dört karesini boş bırakırız. Daha sonra at E yedisine at F dört ile karşılık veririz. Belki öyle bir taktiğimiz olabilir.
Hmm. Öyleyse şunu yapsak.
Olur. Bakalım. Buna da at H dört var ama hocam. Bunun sıkıntısı orada.
Bunun bir çözüm olamaz mı? Geldik. Tamam, at H dört olsun. Yaklaştık. Burayı aldı. Biz burayı aldık. Tabii bir şekilde atla piyonu yiyebilir değil mi?
Aynen.
<clears throat> Tabii.
At E yedi oynar mesela.
Tabii denk getir.
Düşer çoktan.
Tabii iki hamlede onu düşürebilir yani. İstediğimiz zaman sürer sürer, bir daha istesek artık süremez vaziyette at var önünde. <clears throat> Bu da olmadı. Şuna ne dersin?
Hı hı.
Böyle hamleye ne dersin?
Buna da at G üç oynasın.
At G üç.
Mesela.
Sanki iyi bir yoldayız şimdi. Şimdi gel şah F dörde.
Hı hı. Bu iyi olur hocam bize.
San, sanki yakaladık Çağrı bir şeyler.
Geçebiliriz. Aynen. At D altı oynadı diyelim.
At D altı.
Hı hı. Şah E dörde at D altı.
Şah E dörde at D altı.
Şah F dört yapabiliriz yine.
Şöyle değil mi Çağrı? Şah E dörde at. Nasıldı Çağrı? Şah E dört geldik.
Hı. At deniz altı.
Ha, deniz altıdan.
Şah çekiyoruz.
Tamam, tam anlayamamıştım orayı. Tamam, at deniz altı. Şimdi şah F dört.
Şu an şah F dört var.
Kazanç olur mu?
At F yedi diye kazanç olabilir hocam sanki.
At F yedi.
G beş
G beş ama G beşi bir şekilde düşürebiliriz atın bir iki manevrasıyla, değil mi?
Çünkü illa atla alırız.
Evet, evet, evet. Ben de katılıyorum Çağrı'na.
Düşebiliriz. Evet.
Bir şekilde düşürebiliriz onu. Öyleyse ne yapalım? Biz Şah E dördü oynayalım mı, düşünelim mi biraz daha?
Şah E dört kalsın hocam. Mesela atı almaya tekrar bakalım mı?
Tamam.
Atı aldık.
Aldık. İlerledi.
Bir atı sürdü.
Evet.
Buna atla zaten yetişemiyoruz. Değil mi? O kesin.
Evet.
O yüzden F dört sürelim.
F dört tamam.
G yedi sürelim.
G yedi. F üç yapsa G sekiz. Yani ümitsiz olur tabii, burası buradan çıkmaz. Sanki buranın hamlesi Şah E dört. Şah E dört.
Geldim hocam.
Geldin, hoş geldin Çağrı. Şah E dört sanki ya Çağrı. Diğerinden bir şey çıkmıyor. Ben F dört F üç biraz baktım ama.
Atla şahta çekemiyoruz. Herhangi bir şey yok gerçekten.
Evet. Fakat Şah E dört oynasak isteyeceğiz atı. At kaçtığı zaman belki Şah F dört yapacağız. Bundan sonrası kazanç olur bence.
Bence de.
Deneyelim mi? Düşünelim mi? Ne dersin?
Neydi hocam?
Geliyorum Şah E dört.
Baba düşünecek ne kaldı aslında? Şah F dörde eledik.
Evet.
Şah F üçe eledik.
Evet.
Olur, bence yapabiliriz.
Tamam. Geliyorum. Evet. Çok temiz bir değerlendirme oldu Çağrı.
Aynen hocam. Çok güzel yaptık.
Motor açalım. Ve devamını bir görelim. Konuştuğumuz gibi mi? Yoksa yine sürpriz hamle var mı şu at F beş gibi? Ortalama iki buçuk üç puan arasındayız.
Bakalım hocam.
Bakalım değerlendirmede at E yedi. Tam belirleyemedi fakat böyle şah çekiyor. Şah F üç.
üç bir kazandırıyormuş hocam abi.
Tabii şah F üç şart değil. Biz F dört olarak düşünmüştük. F dörtten gidelim. <clears throat> Atımıza bir saldırı var. Atımızı kaçacağız. Birçok yer oluyor.
At E beş güzel hocam bence.
Bize uygun gelen neyse onu yapalım.
E beşte diğer
At E beş. Tamam. Şahın bir hamlesi, atın bir hamlesi daha.
Atla çeşitli manevralar yapılıyor. Şah G beşi göstermiyor şu anda üç hamleden bir tanesi.
Alsak ne olur ki acaba?
Bakalım. Gerçekten mi ya? Bu oyun berabere mi şimdi?
O piyonu düşürebiliyor mu acaba acaba?
Çağrı ne incelikler var ya. Bu oyunu pat diyor. Baksana.
Düşürebildiğinden
Yani burada kim bu oyunu beraber eder ki? Şöyle kabaca bir bakan herkes iki piyondan susa birini çıkarırım demez mi?
sen at C yedi aslında.
Efendim?
At C yediden sonra çatal atıyor. At E altı var. Onu hesaplamış yani.
Hmm. İlk bakışta sanki sıkıntı yok gibi görünüyor ama tabii orada eşitmiş. Doğru. Onu oradan veriyor, oradan alıyor. Öyleyse tamam, bunun böyle bir beraberliği olabilir. Biz bir adım geriye dönelim. Şuradayız. Piyon almayacağız. Burayı almayacağız. At, at B beş.
Aynen.
Ne oynayalım Çağrı? Çeşitli hamleler kazandırıyor. At C altı, at F üç, at F yedi.
At F üç olsun hocam. F üç güzel gözüküyor.
At F üç. F üç güzel. Hem burayı hem burayı tutuyor.
Hı.
Yaklaşma çabası vardı şahta. Vazgeçti. Tekrar. Şu hamle güzel değil mi? Şöyle gelelim.
Olur bence de.
Tamam, geldik. Bu defa merkeze doğru yöneldi şah. Atlı da G beş alacak galiba. Oynayalım.
Çok dikkatli oynuyor ya hocam burada.
İnanılmaz dikkatli oynuyor. İnanılmaz. Hiç öyle hızlı hızlı bir şey yapmıyor. Hiç acemilik kokusu gelmiyor Çağrı.
Aynen. <laughs>
Çok sağlam. Böyle böyle bunlar bariz hamlelerde hızlı geçiyorum. Bir durdurma hamlesi. Fakat değişelim diyebilir. Değişelim diyoruz. Tabii ki değişmeyecek. Bir kez daha böyle oynayacağız. Sanki buradan sonra bakmaya gerek yok Çağrı. Artık yavaş yavaş dikkatli dikkatli oynayıp piyonları terfi ettireceksin. Fakat fakat gerilerde bakacağımız bir şey var mıydı?
Bence de hocam.
Onun için dönebiliriz.
Bakalım bir hatırlarız.
Başlangıç pozisyonumuz burasıydı.
Şah E üçü bulmuştuk.
Şu birinci hamle mecburi. Burada değerlendirecek bir şey yok. Şahla piyon almak tamam. Rakibin atına G altı haricinde bir şey zaten net görünmüyordu. Bu da mecburi diye belirledik.
Aynen.
Bu hamlesi güzel. Yalnız burada bir sürpriz de şöyle bir şey olabilir mi? Yine fark eden bir şey olmazdı herhalde.
Sanki aynı.
İşte bizim kritik noktalardan bir tanesi.
Daha içeride kalmış oluyor.
Çağrı burada şah E dört tek hamleymiş ama bunu iyi bulmuşuz.
O, aynen.
Tek hamleyi, evet tek hamleyi doğru yapmışız.
İyi elemişiz diğerlerini.
Şunlar at E yediden dolayı tabii bunları biraz düşününce gördük. Sürdüğü zaman burayı alıyor ve artık berabereyi sağlar diyor. Nasıl sağlarmış? Tabii bir şekilde manevra yapıp bunu da ortadan kaldıracak. Tek atta bırakacak rakibi ve beraberlik diyecek. Biz dönelim Çağrı. Dö- dönelim, dönelim.
Aynen.
Evet. Başka neler yapılabilir? Bu pozisyonda bir de şah F dört gibi bir hamle vardı. Son olarak buna bakabiliriz. Yine böyle bir çatal. Piyonumuzu vermiyoruz. Burayı alıyor.
Bakalım hocam.
Evet, aşağı yukarı benzeri bir pozisyon oluştu. Kabaca bu sualin tahlili böyle Çağrı.
Aynen ben aynısı gibi hatta.
Bakmamız gereken başka bir şey var mı sence?
Bence yok hocam, bitirdik.
Bitirdik bence. Şöyle motorumuzu kapatalım.
Peki ama.
Evet. Güzel bir tahlil oldu Çağrı. Faydalandık yine. İncelikler vardı.
Güzel.
Bilhassa rakip kazanamasa da at F beş hamlesi hayal gücü gerektiriyor. Yani bir anda şaşırtıyor insanı. Biz onu hesaplama, biz hesaplamadık ama tabii, tabii.
Aynen. Kısa süreli bir maçta olsa.
Böyle şeyler bazen kazandırabilir. İşte o fikirleri de değerlendirmek gerekiyor. Ama biz gözden kaçırdık. Aslında bizim küçük de olsa bir eksikliğimiz oldu orada. Bakmalıydık, bakmadık ona. Neyse, zaten bu çalışmaları böyle şeyleri görelim diye yapıyoruz Çağrı. Böyle bir ihtimalde artık dikkate alacağız bundan sonra.
Tabii ki hocam. Aynen.
Ne dersin, noktalayalım mı bu sualin böyle bitmesiyle beraber?
Noktalayalım hocam. Olur.
Olur. Başka suallerde buluşmak üzere öyleyse Çağrı.
Buluşmak üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.